Evet Portakal, denize gideceğin için heyecanlı mısın? Sen ilk defa denize gideceksin. Bak bütün malzemelerimizi de hazırladık.
Evet, çok heyecanlıyım gerçekten. Öyle heyecanlıyım ki denizde bir şey yüzeceğim. Ama Göğe amcam nerede, hala göremiyorum onları.
Tombiş! Topa vur topa.
Hah, bak sesleri geliyor. Ne yapsın onlar?
Woo! Abrit.
Çocuk gibi oyun oynarlar. Başka ne yapacaklar? Tombiş, Gürol ne yapıyorsunuz? Tombiş, Gürol neredesin? Aa!
Ya Tombiş'i boğuyorum. Tombiş'i şu anda havuzda boğuyorum Gökçe.
Ya neredesiniz siz ya?
<laughs>
Ya ne yapıyorsunuz burada? Top mu oynuyorsunuz hala?
Hadi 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 yalla yalla. Gel Tombiş'i boğacağım şunu denizde. <laughs> Tombiş'i boğdum.
Ya hadi artık ya, lütfen hızlı olun bakın. Denize geç kalacağız. Hava kararacak az sonra.
Oley, denize mi gidiyoruz?
Evet, denize gidiyoruz.
Oley.
Portakal ilk defa denize gidecek ve o yüzden o kadar heyecanlı ki.
Evet, ben çok heyecanlıyım gerçekten denizde. Seni boyayacağım, tamam mı? Göğe amca seni de boyayacağım. Tombiş abi seni de boyayacağım.
Sen beni boğacaksın ha demek. Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya.
Ya bırak ya, şaka yaptım, bırak Göğe amca.
<laughs>
Neyse tamam, hadi artık hızlıca gidelim, tamam mı? Gürol sen çantaları alır mısın bir an önce? Şuradaki yemekleri de güzel bir şekilde çantaya koy, tamam mı?
Tamam.
Ben de gideyim arabayı hazırlayayım. Hadi gelin bakalım, bekliyorum hepinizi.
Gökçe abla, Gökçe abla.
Hı.
Şey diyeceğim.
Efendim Tombiş.
Göğe amca şunun ben dün arabaya kaçırdım kız arkadaşımla dışarıda gezip piyasa yaptık birazcık da. O yüzden onu söyleyecektim yani ben sana. Benzin bitti.
Tombiş sen niye benim arabayı alıyorsun ya? Benzini yok mu şimdi? Gürol amcan sinirden delirecek yani şimdi.
Hadi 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 binelim, hadi gelin. Aldım çantaları. Kapıyı kapatmayı unutma Tombiş ya.
Gürol, bir sorunumuz var, bir sorunumuz var galiba.
Allah'ım yarabbim, kapı nereden mi çıktın? Ne oldu?
Tombiş dün arabayı kaçırmış, benzini bitirmiş.
Ben kaçırmadım, görüşürüz.
Bak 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 bak, kaçıyor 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 kaçıyor.
Tombiş buraya gel, arabayı iteceğiz. Gel bakalım buraya.
Yürü git.
Ya of ya of.
Gel şuraya. Allah'ım yarabbim ya.
Neyse.
Gökçe tamam o zaman sen arkadan Tombiş arabayı itin. Ben de bari arabaya gaz vereyim. Hadi ittirin birazcık siz arabayı.
Tamamdır, tamamdır, hadi it bakalım, it.
Hadi hadi hadi.
Ha, tamam. İşte geldik sayılır.
Oley! Oley! Yeter! Dur! Dur!
Tombiş ne oldu?
Kaçıyorum ben. <laughs> Tuvaletim geldi, tuvaletim geldi. Oy, rahatladım.
Tombiş sen ne yaptın? Neden buraya kakanı yapıyorsun? Şimdi sahil güvenlik gelecek ya. Bize kızacak senin yüzünden.
Ya ne olacak ya, 2 dakika şunu alayım denize atayım yani. 2 dakika da şunu at Gökçe abla.
Allah seni ne yapmasın ya. Şuraya bak, her yeri kokuttun.
Şöyle, şöyle, hop bir dakika attım denize.
Ya Tombiş bak şu yaptığın o kadar ayıp ki.
Tombiş sen niye denizleri kirletiyorsun?
İlerlerde bir sürü lavabo ve tuvalet var. Denize yapman ne kadar doğru. Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya ne olacak be, amma baktınız işledim ve denize gidiyorum.
Allah cezanı vermesin.
Yallah.
Abarttınız diyor. <laughs> Var ya bu çocuk Bazen deli gerçekten Gürol. Tam bir deli yani. Neyse bakalım.
Aynen öyle.
Portakal sevdin mi bakalım buraları, güzel mi?
Evet çok güzel, ben buraya bayıldım gerçekten ama benim karnım acıktı. Canım benim kebap istiyor. Kebap, kebap.
Kebap, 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 kebap. Kebap.
<laughs> Tamam bakalım, hadi o zaman ben size kebap yapıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada elimde malzemeler var. Hadi gelin birlikte yapalım o zaman. Şimdi şuraya şöyle güzelce öncelikle ne yapacağım biliyor musun Gürol? Sen yapmayı bilmiyorsun tabii. Şimdi buraya çok güzel kömürler koyacağım.
Biliyorum.
Kömürleri koyduktan sonra burayı şöyle güzelce yakalım bakalım.
Bir daha kebap kokusu alıyorum.
Dur Tombiş ya. Ya Tombiş.
Al bakalım şuna şöyle. Bunu da pişirelim ya.
Tombiş ne yaptın? Ahtapot yanacak.
Ahtapot salatası.
Ya Tombiş niye böyle bir şey yapıyorsun ya? Allah'ım seni ne yapmasın?
Bırak bırak Tombiş şunu.
Of şuna bak, ahtapot mu yiyeceğiz? Koy şunu denize bak, boğulacak yoksa.
Ya ne olacak Gökçem'le ya? 2 dakika ahtapot salatası da yapsak olmaz mı?
<laughs> Olmaz Tombiş. Ah Tombiş çekil, yanacaksın. Tombiş yanacaksın ya. Neyse ateşi de yaktığımıza göre artık kebapları koyabiliriz. Bunlar pişince de böyle döndüreceğim.
Oo, çok güzel kokuyor ya. Neyse ben de o zaman Gökçe şeyleri koyayım, tabakları koyayım çantadan çıkarıp, tamam mı?
Evet sen çantadan çıkardığın şeyleri koy. Bak ben zaten bir sürü kek falan yaptım. Sonra da güzelce onları yeriz. Şöyle ben şunları çevireyim.
İlk önce kebaplarımızı yiyelim.
Hah şöyle çevirdim. Aa daha pişmemiş ne yazık ki. Neyse hadi bakalım bunlar pişsin. Sonra da çok güzel yiyelim bakalım bunları. Evet kebaplarımızın hepsi oldu. Bak bakalım bu senin, bu
Kebap, kebap.
Kebap, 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 kebap.
benim.
Oley!
Tamamdır Tombiş'im, bu senin, portakalcığım bu da senin canım. Hadi bakalım artık afiyetle yemeklerimizi yiyelim bakalım.
Çok güzel olmuş valla.
Nyam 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 nyam. Oh tabağı dedim Gökçem'le öyle çok lezzetli şeylerini sağlık. Neyse şimdi ben size bir şey göstereceğim.
Aa,
Bakın benim elimde böyle bir tane pusula var. Bu pusula beni güzel kızın yanına götürecek. Hadi bakalım ben bunu çalıştırdım. Dan din don, dan din don.
aa gitti vallahi, şuna bak.
Tombiş.
<laughs> Tam deli ya.
Gene oyun oynuyor Tombiş kendi başına.
Evet neyse hadi bakalım biz yemeklerimizi yiyelim.
Çok güzel olmuş. Gökçe ablacığım bayıldım gerçekten. Çok teşekkür ederim.
Önemli değil portakal.
Nina no, nina no, nina no. Ana be, merhaba güzel kız. Benimdeki pusula güzel kız bulma pusulası. Bu pusula beni size getirdi. Acaba bana isminizi bahseder misiniz güzel hanımefendi?
<laughs> Sen ne kadar tatlı bir şeysin öyle ya. Küçük şey seni.
Ben mi? Küçük değilim aslında. Ben büyürüp de küçülenlerdenim. <laughs>
<laughs> Büyüyüp de küçülenlerdensin demek. Ay senin annen baban yok mu bakalım, kızmasınlar sana. Hadi git bakalım küçük şey.
Pardon da benim anne babam yok. Ben 50 yaşında bir adamım yani. Sizin isminiz neydi? Bana ismini söyler misiniz lütfen hanımefendi? Güzel değil.
<laughs> Aa, sen biraz sapık gibisin ama. Gitme başımdan. Allah Allah ya. Allah'ım neden böyle yaklaşıyorsun?
Anne bak ayıp ediyorsunuz bak ha. Elimdeki pusula beni sana getirdi. Yani bu ne demek oluyor? Sen beni bundan sonra artık nikahlı kayımsın. Gel bakayım sen şöyle seni geçiyorum.
Aa, ne diyorsun sen be? Allah Allah git başımdan bak seni. Aa, ne yapıyorsun sen? Bırak beni dedim sana.
O ne? Gel hadi.
Ya bırak Bırak dedim sana beni, bırak dedim.
Nom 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 nom.
Gel bakalım buraya. Yürü yürü. Hadi bakalım çuku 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 çuku.
Bırak dedim sana beni. Bak bırak dedim seni, yoksa şikayet edeceğim, duydun mu?
Yürü bakalım, yürü bakalım.
Bırak dedim sana.
Aa, ne oluyor burada?
Ha?
Yürü bakalım, yürü.
Tombiş ne yapıyorsun sen? Bıraksana kızı. Ne yaptığını zannediyorsun sen?
Bir şey yapmıyorum Gökçe abla.
Sizi şikayet edeceğim, duydunuz mu? Hepinizi şikayet edeceğim. Böyle çocuk yetiştirmek ne kadar da kötü bir şey. Siz görürsünüz gününüzü.
Ya Tombiş bıraksana şu kızı.
Sizi sahil güvenliğe şikayet edeceğim. Sahil güvenliğe şikayet edeceğim.
Ya ooo.
Tombiş sen ne yaptığını zannediyorsun ya? Neden kadını böyle yapıyorsun? Hanımefendi çok özür dileriz gerçekten. Kusura bakmayın lütfen, olur mu? Küçüklüğüne verin.
Ne demek küçüklüğüne verin hanımefendi? Siz çocuğunuzu yetiştirememişsiniz. Terbiyesizler sizi. Sizi sahil güvenliğe şikayet edeceğim. Sonra da denizden attıracağım. Aa, ne yapıyorsun be? Sapık.
Gel.
Sapıksın sen de. Gel bakayım sana şöyle bir tane vurayım da görsen gününü. Allah size gününü göstereceğim.
Hanımefendi lütfen bekleyin biraz. Tombiş Allah cezanı vermesin. Senin yüzünden şimdi denizden kovulacağız.
Bu ne? Ne yapacağım ben ya? Elimdeki pusula güzel kız bulma pusulası beni o kadar götürdü.
Abi sen ne kadar da akılsız bir insansın ya. Şuna bak, ilk defa denize geldim. Senin yüzünden denizden kovulacağız. Zaten de akılsızsın sen gerçekten.
Ben bunu Göğe amcadan gördüm. Göğe amca bana öyle diyordu yani. Kızları ilk defa kendine sevgili olurlar diyordu.
Tombiş ben 40 yaşındaki kadından mı bahsediyordum ya? Gidip kendi işlerinde konuşsana, sen manyak mısın ya?
Allah cezanı vermesin. Sen Tombiş'e saçma sapan akıllar mı veriyorsun?
Aa, aa, ne vuruyorsun ya?
Senin saçını başını yolacağım yani.
Aa, adamı vurma ya, o sorurdu.
Neyse gel Portakalcığım. Biz seninle denizde yüzelim, tamam mı? Hiç sizinle uğraşamam yani. Hepiniz aynısınız gerçekten.
Ama biz.
Ben gelmeyeyim mi?
Gelme Tombiş, git başımdan. Gel bakalım Portakalcığım, biz seninle güzelce yüzelim.
Oo, su çok soğukmuş Gökçe abla gerçekten. Ben buraya arkadaşlarımla da gelebilir miyim? Burası çok eğlenceli bir yer.
Tabii ki Portakal, istediğin zaman gelebilirsin. Ha? Tombiş, Tombiş sen ne yapıyorsun ya? Yavaş sürsene şunu.
Jet ski,
Ben de, ben de, ben de, ben de, ben de, beni de al olursun.
Hadi gel bakayım portakal. Hadi gel, hadi gel bakalım.
Teşekkür ederim.
Gidiyoruz.
Yaşasın, çok eğlenceli. Tombiş abi sen çok eğlenceli bir insansın gerçekten.
Ana balık buldum, hem de büyük balina. Gel bakayım buraya. Çukur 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 çukur. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz.
Tombiş, Tombiş bırak dedim sana beni. Tombiş bırak bak.
Gidiyoruz, gidiyoruz.
Ha, Tombiş, Tombiş bırak dedim sana. Ha, Tombiş bak saçım takıldı, bırak dedim. Tombiş bırak. Ah, ne yapıyorsun? Getir bakalım portakalı buraya. Bak çok uzaklaştın. Lütfen gel şuraya.
Gelmeyeceğiz, biz yana gelmeyeceğiz. Biz böyle çok eğleniyoruz. Çok eğlenceli.
Aynen öyle.
Şöyle atalım bakalım. Gel Gökçe abla seni de oltayla yakalayayım. Sen de balık sayılırsın. Sen bir deniz kızısın.
Aynen öyle.
Portakal.
Bak öyle Gökçe abla.
Koyayım portakal. Şöyle alalım bakalım seni.
<laughs>
Ya siz ne kadar yaramaz çocuklar oldunuz. Gidiyorum ben. Uf arkadaşlar ya, şunların haline bakın. Tam bir yaramazlar gerçekten. Neyse bakalım canım ailem.
Gökçe abla nereye gidiyorsun?
Gidiyorum ben artık, çıkıyorum. Küstüm size. Neyse bakalım canım ailem. Biz de bugünkü maceramızın sonuna geldik arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi şu anda ekranda tam olarak iki tane video çıktı. Hadi gidin onlara tıklayın. Biliyorsunuz arkadaşlar 100.000 abonede gerçek yüzümü göstereceğim. Hadi arkadaşlar çok az kaldı kendi gerçek Yüzümü görmenize. Hadi kanalıma abone olun. Koskocaman bir aile olun. Ya Portakal bıraksana beni.
Bırakmayacağım, abone olsunlar. Ne olursunuz kanalımıza abone olun.